Dik koordinat düzleminde y eşittir mx doğrusu bu çemberi iki farklı noktada kesiyormuş. Buna göre m sayısının alabileceği değerlerin tüm değerleri gösteren aralığı soruyor bize. Şimdi gençler bu soruda bir yerden başlamak istiyorsak öncelikle çemberin bir yarıçapını ve merkez noktasını bulalım diyorum ben. Bulacaksak da ne yapıyoruz? Tam kareye çevirmek benim için her zaman daha güzel oluyor. Şurada x kare eksi 26x'i ben x eksi 13'ün karesine benzetsem. Benzettiğimde burada ne olacak? Bir fazlalık 13'ün karesi olacak. Onu da çıkartayım. Yani 169'u çıkarttım. Ne oldu bu kısım? X kare eksi 26. Artı y kare artı 144 eşittir 0 oldu değil mi? Bunları kendi arasında işleme soksam eksi 25 oldu. Eksi 25'i de karşıya atayım. Şöyle şuraya yazayım. X eksi 13'ün karesi artı y'nin karesi neye eşit? 25. Yani 5'in karesine eşit. O zaman benim nasıl bir çemberim var? Merkezi 13'e 0 olan, yarıçapı da 5 olan bir karem var. O zaman şu şekilde çizelim bir. Merkezi 13'e 0, yarıçapı da 5 olan bir çember çizdim. Tamam. Burası 13'e 0 olsun. Bir de ne diyor? Mx doğrusu bu çemberi iki farklı noktada kesiyor diyor. Yani ne olacak? Şöyle kesebilir, şöyle kesebilir, bu şekilde keser vesaire vesaire gider değil mi? O zaman bakın ben şunlara odaklanabilirim. Teğet geçse ya böyle geçer ya böyle geçer değil mi gençler? Şimdi teğet geçtiği durumu düşündüğümde ne olması gerekiyor? Bu teğet geçtiği durumdan eğiminin daha sıfıra yakın olması gerekiyor. Yani düşündüğümde bakın bunun buraya uzaklığı ne kadar oluyor? En kısa uzaklığım dik olarak kestiğimde 5 birim oluyor değil mi? Ve burası da ne oluyor? 13 birim mi oluyor? O zaman şuraya ne kalıyor? 12 birim kalıyor değil mi gençler? Yani ben şöyle bir şey diyebilirim. Bakın şurası alfa açısı olsa bunun eğimi ne oluyor? Karşı bölü komşudan 5 bölü 12 oluyor değil mi? 5 bölü 12 oluyor. Bu benim birinci eğimim. Ne olabilir? İki noktada kesmesi için 5 bölü 12'den küçük olsun ki eğimim. Şöyle bir şekilde kessin ya da böyle bir şekilde kessin ya da böyle bir şekilde kessin. Anladık mı? Şimdi burada bir de alttan teğet olduğu kısmı düşünelim. Alttan teğet olduğu kısmı da düşündüğümde bunun yarıçapı yine şöyle 5 birim ve burası dik kesiyor değil mi? Hipotenüsüm 13 ise burası ne olacak? Yine 12 olacak. Şimdi bu sefer ne yapacağım gençler? Burasının eğimini hesaplamayacağım mı? Hesaplayayım. Ne oldu? 5 bölü 12. Ama eğrim sola yatık olduğu için bu da ne oluyor? Eksi 5 bölü 12 olmuş oluyor. Eğrim sola yatık olduğu için eğimim negatif oluyor. Bakın. Eksi 5 bölü 12 iken tam teğet geçiyor. Eksi 5 bölü 12'den büyükse yani sıfıra daha yakınsa ne olacak? Bu şekilde bu şekilde bunu iki farklı noktada kesmiş olacak. O zaman benim aralığım ne olmalı? Bu ikisini belirten aralık olmalı. Yani eksi 5 bölü 12'den büyük, 5 bölü 12'den de küçük olmalı benim eğimim ki iki noktada kessin diyorum. Cevabım Denizli oluyor.